Büyükşehir olsun, ilçe belediye olsun, herkes imkanlar dahilinde halkın hizmetine yetişmeye son hızıyla uğraştılar. Kar çalışmaları hala devam etmekte. Ekipler ana arterleri temizleyip karı sürekli dışarı taşımaktalar. Allah razı olsun bütün çalışanlardan, ekibinden, büyükşehirden, ilçe belediyeden hepsinden Allah razı olsun. Çalışmalarında başarılar dileriz.
Büyükşehir'den Allah razı olsun. İlk günden beri buradaki vatandaşla ilgilendi. Tüm araçlarını seferber ederek ins- insanların yolunu kapatmadı. Ya zarar gören vatandaşlara el, elini uzattı. Dağın başındaki kalan, yayladaki mahsur kalan çobanları bile getirdiği için Büyükşehir'den Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz.
Hepsi ellerinden gelenin fazlasını yaptılar. Gerek köy yolları, gerek bura, gerek e, insanların yardımına koşan çalışanlarımız hepsi özveriyle çalıştı. Hepsine ben buradan şahsım adına teşekkür ediyorum.